Falan diyor, çok hayırsever de ya Allah'ın Resulü. Yolda kalana yardım eder. Öksüzün elinden tutar. Düşküne yardım eder. Birçok vasıflarını sayıyor. Bu yaptıkları ona fayda verecek mi diyor. Ne diyor? Aleyhisselatü Vesselam. O evet diyor. Herkese yardım ederdi ama bir sefer Allah'ım beni bağışla demedi diyor. Demek ki insan önce buradan başlayacak. Kendine faydası olmayanın başkasına ancak menfaat karşılığı faydası olur kardeşlerim. Bunu unutmayın. Kendine faydası olan birisinin bütün müminlere faydası vardır. Bak müminlere, ihtiyaç içinde bir kardeşi var. Kendisi de ondan daha fazla ihtiyaç içinde. Ne yapıyor? Kendi nefsine kardeşini tercih ediyor. Gelin bize güncelleyelim. Biz kardeşlerimiz ihtiyaç içindeyken, umumen konuşuyorum, şahsi değil, bütün dünya Müslümanları olarak. Ne yapıyoruz? Hiç düşündük mü? Çünkü öğrenmeye, anlamaya, yaşamaya, kendi nefsimizden başlamadık ki bu düşünceler bizde oluşsun. Biz böyle şeyler tatmıyoruz ki. Bizi yönlendiren televizyonlar, boş konuşmalar veya halk konuşmaları, o duygusallar bizi vahiy yönlendirmiyor ki kardeşler. Bizleri vahiy yönlendirse duygularımız, paylaşmamız, yaşantımız çok farklı olacak. Siz kendinizi tanıyamayacaksınız. İşte bunu değiştiren nedir biliyor musunuz? Ha? Vahiy, vahiy. Musab'ın annesi güneşin alnına oturuyor, ölüm orucuna başlıyor. Kim Musab'ın annesi? Musab annesine nasıl bağlı? Radıyallahu anh. Ha? En sevdiği varlık. Ne diyor? Oğlum benim şeyime dayanamaz. Bu yeni girdiği bu akımdan ne yapar? Kurtulur. Yani bu şeylerden, düşüncelerden kurtulur. Musab geliyor. Ne diyor? Okudunuz mu? Anacığım diyor, bir değil, 1000 tane başın olsa hepsini <laughs> burada versen ben bu dinden vazgeçmemdir. Sen kendini burada heba etme. Görüyor musunuz? Anaları babaları bile olsa ne yapmıyor? Sevgi duyamıyor o noktada. Dönmem diyor. Anlıyor ki Musab dönmeyecek. Peki ondan önce Musab'ın neyini kestiler? Hı? Musab çok rahat yaşayan, her istediği olan, ayakkabının en iyisini, kokunun en pahalısını, elbisenin en şeyini giyen birisi. Ailesi ne diyor? Dayanamaz diyor, bunun parasını keselim, her şeyini yapalım. Hatta Aleyhisselatü Vesselam Musab'ın şehadetinde ağladığını biliyor musunuz?
Yani onun eski halini biliyor. Elbiseyi kafaya çekiyorlar, ayak çıplak. Ayağı örtüyorlar, kafa çıplak. En son ısır otuyla ayaklarını kapatıyorlar. Aleyhisselatü Vesselam ağlıyor. Ama dininden ne yapmıyor? Vazgeçmiyor. İşte ilim böyle kardeşler. İlim insanı değiştirir. İlimsiz insan dünyaya, dünyanın içindekilere, ihtiraslara, mevkilere, her türlü şeylere koşar. Ama ilim eden insan yine günlük yaşantısını devam eder. Çalışma hayatını yine devam eder. Yani değişen sadece ruhtur. O meselelere bakıştır. Helala, harama, konuşmasına, sosyal yaşantısına din yön verdiği zaman o insan ne yapar? Hem kendini, hem gittiği yeri, hem de neslini kurtarır. Ama bizi dünya yönlendirirse, ihtiyaçlarımız yönlendirirse, yaşantımız yönlendirirse, kardeşler, Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi, eğer inandığın gibi yaşamazsan, yaşadığın gibi inanmaya başlarsın ve bunu din zannedersin. Bugün de bir arkadaşa dediğim gibi belki düşünmeden bir söz söylemiş. İşte kafama göre, nefsime göre takılıyorum. Öyle mi? Nefsine göre takılırsan ilk durağın cehennemin kapısı. Sen vahye göre hareket et, ilk durağın cennetin kapısı olsun. Doğru söyleyen.